Ve Semih bu dış etkenlerden maalesef ki çok etkileniyor ve bu dış etken benim ciddi anlamda ilişkime zarar vermeye başladı. Ee, ciddi anlamda kötü gösterilmişim. Ee, Semih'e karşı ciddi anlamda dolduruldum. Ee, benim bunları bir şekilde toparlamam lazım. Zaten bu o, olayların peş peşe gelmesi, o videoları izlemesinin üstüne dair Semih Alaçatı'da açıklama yaptığını düşünüyorum. Çünkü hepsi aynı tarihe tekabül ediyor. Bu yüzden ben e, Semih'le benle alakalı ne kadar güzel video varsa, slide varsa bunları istiyorum. Aynı e, doğum gününde hazırladığımız şey gibi, e, Semih'in doğum gününde hazırladığımız doğum günü mesajı gibi Semih'le beni birleştirici mesajlar veren e, videolar, resimler, e, videolar istiyorum. Hatta Esra benim evimde de çekebilir. Benim evimin güzel bir köşesinde. Bu tablonun orası olabilir. Semih'le benim tablomun orası olabilir. Balkondaki o sallanan şeyler olabilir. Olabilir. Oralarda da güzel şeyler olabilir. Böyle herkesten bizi birleştirici mesajlar ve videolar istiyorum ben. Ayrıca şey istiyorum. Ben burada e, Semih'le tartıştığımız anlarda Semih'in sö- söylediği cümlelere ben çok kırıldım. Onun işte hani atıyorum mesela işte sen sen grubu bölmeye mi geldin? Senin amacın ne? Ya da işte sen kafe grubunu mu destekliyorsun gibi ithamlarından dolayı çok kırıldım. O kırıldığım anlarımı, o ağladığım, üzüldüğüm yerleri ya da işte atıyorum benim Alaçatı'ya bir ümitle gelip Semih'in hani atıyorum e, bana istediğim gibi cevap vermemesinden sonra gidip benim işte atıyorum mesela lavaboda ağlamam vesaire. Ben bunların hepsinin bir şekilde toparlanıp gerekirse e, eğer T V'de bölümlerde yayınlandıysa oradaki bölümler de kırpılıp koyulabilir. Ben onların hepsini Semih'e göstermek istiyorum. Beni ne kadar kırdığını görmesini istiyorum. E, ikimizi birleştirici bir unsur olacağını, belki yaptığı şeylerden dolayı e, pişman olursa hani belki aramız daha iyi olur diye düşünüyorum. Amacım onu pişman etmek vesaire falan filan değil. Tamamen ikimizi birleştirmek, daha da eskisi gibi bir araya gelmek. Eskisi gibi bile olmasa da en azından biraz daha yumuşatmak istiyorum. O yüzden e, ben bu videoların çok faydalı olacağını düşünüyorum. Özellikle o Bedirhan Gökçe'nin o sanırım Aysun yapmıştı o videoyu. Onu istiyorum. Ondan sonra e, Monorosa şiiri vardı. Şairin söylediği. Benim e, fan club'lardan bir tanesi yapmıştı. Dail diye başlayan video sitesindeydi. D ile başlayan. Onu istiyorum. Sonra benim buraya ikinci gelişimde, ilk gelişimde Semih'le ilk kavuşma anlarım olabilir. Yani bu, bu güzel anlarımın hepsini ben e, video yapıp göndermenizi rica ediyorum. Bugün olursa çok iyi olur. Bugün olmazsa yarın olsun. Ama ne kadar erken gelirse benim için o kadar iyidir. İşler, ipler iyice kopmadan, iyice benimle alakalı dolmadan. Çünkü gittikçe birbirimizden kopmaya başladığımızı düşünüyorum. Ben onu hala seviyorum. Ne olursa olsun seviyorum. Bu ilişki içinde bir şeyler yapmaya da devam edeceğim.
Kırgınım, üzgünüm e, açıkçası ama tabii ki sonuçta burası da bir yarışma olduğu için on ay oldu neredeyse. on aydır da bir insan yani buraya ne kadar dayanabilir ki? Ben bile yani altı ay sonra e, çıktım, bir dinlendim, öyle geldim. Tekrar devam ettim burada yani. E, ciddi anlamda artık onun da psikolojisinin de yıprandığını düşünüyorum. Psikolojik olarak çöktüğünü düşünüyorum. Güven duygusunun azaldığını düşünüyorum ciddi anlamda. Sadece bana karşı değil, yanındaki belki abisine bile ciddi anlamda güven duygusunun artık azaldığını düşünüyorum. Kimseye güvenmediğini düşünüyorum. Bu yüzden dediğim gibi bunlara ihtiyacım var. Onun da bence e, toparlanması adına böyle şeylerin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bugün gelirse çok iyi olur. Gerekirse ben onu gece on ikide birde elime geçerse bile ben onu gece ikide üçte burada Alaçatı'daki projeksiyonda izletme şansım olur. O yüzden herkes lütfen göndersin. Bekliyorum. Özellikle de dediğim gibi o Bedirhan Gökçe'nin şiiriyle bir tane klibimiz var. Benim buradaki elendiğim gün e, yazılı bir şekilde. Altından yazıları da geçiyor, sözleri. O